Hakan Çalhanoğlu, Hakan vuruyor, mükemmel gol geliyor. Çalhanoğlu topun gerisinde, Hakan, Hakan vuruyor, mükemmel vuruyor, gol atıyor. Hakan Çalhanoğlu. Hakan fark ikiye çıkıyor. Hakan vuruş ve gol!
Attı, attı, attı.
Hakan'dan mükemmel gol sevgili seyirciler.
Karşıya gol pozisyonu, gol!
Seslerimizi tuttuk. Hakan vuruyor ve gol geliyor.
Hakan Çalhanoğlu vurmadı. Kenan duvar pası. Hakan gol!
İsmail'den pas geldi. Şut, gol! Hakan geldi. Hakan ve gol! İşte bu kadar. İşte bizim çocuklar bu.
Günaydın. 100. kez milli formaya giyineceğim. 100. milli maçım olacak inşallah. Daha henüz bitmedi. Takım arkadaşlarıma, tüm hocalarıma teşekkür etmek istiyorum. Eski hocalarıma, eski abilerime, dünden bugüne kadar bana yardımcı olan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün galibiyet şart. Eğer Dünya Kupası'na gitmek istiyorsak bugün kazanmamız gerekiyor. 100. milli maçıma çıkacağım. Burada eskiden sadece Hakan hocam var. Onunla formamı paylaştım. Bugün de sizlerle paylaşıyorum. Çok gururluyum, çok da mutluyum. Lütfen sizden ricam bugün bana bu galibiyeti hediye edin.